Bir zamanlar uzak diyarlarda yalnızca kargaların yaşadığı gizemli bir ülke varmış. Bu ülkeye Kargalar Diyarı denilmiş. Gökyüzü her zaman gri bulutlarla kaplı olur, ağaçların dallarında binlerce karga bir arada yaşarmış. Kargalar her sabah aynı anda kanat çırpar, gökyüzünü simsiyah bir örtü gibi kaplarlarmış. Ama bu diyarda yaşayan kargalar düşündüğün gibi sadece gak gak diye ses çıkaramazmış. Onlar konuşur, şarkı söyler, hatta masallar anlatırmış. Bir gün genç bir karga olan Karaçik büyüklerden farklı bir hayal kurmuş.
Biz hep gökyüzünde dolaşıyoruz ama neden başka diyarlara gitmiyoruz?
Belki oralarda yeni dostlarımız vardır diye düşünüyormuş. Yaşlı kargalar onun bu fikrine önce gülmüş.
Bizim diyarımız bize yeter. Başka yerlere gitmeye gerek yoktur.
Ama Karaçik vazgeçmemiş, cesaretini toplamış, kanatlarını açmış ve diyara en uzak dağların ötesine uçmuş. Orada rengarenk kuşlarla karşılaşmış, serçeler, papağanlar, kanaryalar hepsi şarkılar söylüyor, dostça oyunlar oynuyormuş. Karaçik onların ne kadar farklı olduğunu görmüş. Ama kısa sürede anlamış ki kalplerinde hep aynı şey var. Dostluk ve sevgi. Kargalar diyarına geri dönünce diğer kargalara şöyle demiş.
Bizim kanatlarımız siyah olabilir ama dostluğun rengi yokmuş. Başka kuşlarda da kardeş olabiliriz.
O günden sonra Kargalar Diyarı artık yalnızca kargaların değil, tüm kuşların buluşma yeri olmuş. Gökyüzü artık sadece gri değil, rengarenk şarkılarla dolmuş. Ve kargalar dostluğun kanatlarıyla uçmayı öğrenmiş. Bu masalı sevdiysen beğen tuşuna tıklamayı ve yeni masallar için kanalımıza abone olmayı unutma. Her gece yeni bir hikayede buluşmak üzere. Tatlı rüyalar.